Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Yasemin Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yasemin Hanım, İçe Bakış Psikolojik Danışma Merkezi olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Fakat ben sizi kısaca tanımak istiyorum.
Evet.
Yasemin Ateş kimdir? Kaç yıldır hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Evet, ben Yasemin Ateş, psikolojik danışmanım. Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
20 senedir mesleğimi icra ediyorum.
Evet.
İçe Bakış Psikolojik Destek ve Danışma Merkezi de Aydın Söke'de 10 senedir faal olarak hizmet vermeye devam ediyor.
Evet. Peki efendim, danışanlarınıza burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Evet.
Biraz açabilir misiniz?
Şimdi öncelikle biz koruyucu ruh sağlığı hizmetleri veriyoruz. Yani işin patolojik boyutundan ziyade önleyici çalışmalar yapıyoruz. Amacımız kişilerin ruh sağlığı bozulmadan o ruh sağlığının bozulmasına sebep olan faktörleri ortadan kaldırabilmek.
Hı hı.
O yüzden yelpazemiz geniş. Çocuklar, gençler, yetişkinler, çiftler, aileler, yani bize günlük yaşantısında karar verme becerisinde sıkıntı yaşayan her yaş grubundan insan başvurabilir. Biz de onlara psikolojik sağlıklarını korumak amaçlı yardımda bulunabiliyoruz.
Evet. Hangi kişiler genellikle bu yardımı alıyorlar?
Aileler bizden çok yardım alıyor. Yani çocukların psikolojisini korumak anlamında mesela okul öncesi dönemde işte çocukların günlük alışkanlıklarıyla ilgili, onların davranış problemleriyle ilgili nasıl müdahalede bulunacaklarını bilemedikleri zaman yardım alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İlkokul ve lise döneminde yine aileler çocuklarının ders başarısı olsun, zaman yönetimi olsun, sınavla ilgili kaygı çalışmaları olsun, bununla ilgili yaklaşabiliyorlar. Yine gelişim psikolojisi anlamında her gelişim döneminin biliyorsunuz yaşadığı bir takım sıkıntılar var. Mesela ergenlik dönemi herkesin bildiği tipik dönemlerden bir tanesi.
Evet.
Bu konuda gençler ve aileler bizle çalışma yapabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun haricinde yine çiftler bize başvurabiliyor. Son dönemde biliyorsunuz boşanma oranları çok arttı.
Evet.
İnsanlar artık bir uzmandan ilişkilerini değerlendirme konusunda yardım almaktan çekinmiyorlar. Gelip ilişkilerinin gidişatı hakkında, yaşadıkları iletişim çatışması hakkında bizden destek alabiliyorlar. Yani gördüğünüz gibi yelpaze oldukça geniş.
Hı hı.
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşsizlik sorunu yaşayan insanlar çok.
Evet, maalesef.
Malum Türkiye'nin durumu bu şekilde. Bu da stres, baskı, kaygı yaratabiliyor genç insanlarımızda, yeni üniversite mezunu gençlerimizde. Onunla da ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Genel olarak portföyümüz bu şekilde.
Yasemin Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.